Hastalıklar, stres, kaygı, öfke ve tatminsizlik. Hiç düşündünüz mü? Neden bazı insanlar sağlıkla dolup taşarken diğerleri sürekli bir hastalık döngüsünün içinde kayboluyor? Peki ya size sağlıklı ve dengeli bir yaşamın sırrının düşündüğünüzden çok daha basit olduğunu söylesem? Bu video sadece fiziksel sağlığınızı değil, zihinsel ve duygusal sağlığınızı da iyileştirmek için burada. Çünkü hastalıkların çoğu yalnızca bir virüsten ya da kötü alışkanlıklardan kaynaklanmaz. Bazen en büyük düşmanımız kendi düşüncelerimizdir. Stoacı filozoflar binlerce yıl önce sağlığın yalnızca bedensel değil, zihinsel bir mesele olduğunu fark etmişti. Marcus Aurelius, Seneca, Epiktetos. Hepsi aynı gerçeğe işaret ediyordu. Düşünceleriniz sizi hasta da edebilir, iyileştirebilir de. Bu videoda on temel içsel engeli ele alacağız. Arzuların esareti, korku ve kaygının gölgesi, öfke ve kırgınlığın yükü, keder ve umutsuzluğun pençesi, öz disiplin eksikliğinin bedeli, bedenin ihmal edilmesi, nankörlük ve minnettarlık eksikliği, çevresel uyumsuzluk ve zihinsel kaos, amaçsızlığın boşluğu, değişime direncin acısı ve en önemlisi, bu sorunların üstesinden nasıl gelebileceğimizi keşfedeceğiz. Hazırsanız bu yolculuğa birlikte çıkalım. Çünkü sağlık sadece bedeni değil, ruhu da ilgilendirir. Arzuların esareti. Bitmeyen açlık. İnsan doğası arzularla şekillenir. Daha fazlasını isteriz. Daha fazla para, daha fazla başarı, daha fazla mutluluk. Ancak hiç düşündünüz mü, bu isteklerin sonu var mı? Stoacı filozoflar arzuların dizginlenmediğinde bir kölelik biçimine dönüştüğünü söyler. Tatmin edilmemiş arzular bizi bitmeyen bir açlığa sürükler. Bugün bir şeyi elde ettiğimizde mutlu oluruz ama yarın yeni bir şeyin peşine düşeriz. Sürekli bir kovalamaca. Sonu olmayan bir yarış. Marcus Aurelius der ki, mutluluk çok şeye sahip olmakla değil, az şeye ihtiyaç duymakla gelir. Oysa modern insan sürekli tüketmeye yönlendirilmiştir. Daha iyi telefonlar, daha lüks arabalar, daha büyük evler. Fakat gerçek tatmin, sahip olduklarımızı artırmakta değil, ihtiyacımız olanı bilmekte yatar. Çözüm nedir? Minimalizm ve sadeliği benimsemek. Maddi kazanç yerine zihinsel ve ruhsal gelişime odaklanmak.
Şükretmeyi öğrenmek ve elde olanın kıymetini bilmek. Arzularınıza değil, kendinize hükmederek özgürleşirsiniz. Çünkü en büyük zenginlik daha fazlasına sahip olmak değil, daha azına ihtiyaç duymaktır. Korku ve kaygının gölgesi. Özgürlüğün önündeki en büyük engel. Korku, insanın en eski duygularından biri ve bazen en büyük hapishanesi. Hiç kendinizi yapmanız gereken bir şeyden geri çekerken buldunuz mu? Gelecek hakkında endişelenirken aslında şu anı kaçırdınız mı? Stoacılar korkunun insanı esir almasına izin vermenin yaşanmamış bir hayatla sonuçlanacağını savunur. Marcus Aurelius şöyle der: Zihniniz üzerinde gücünüz var. Dış dünyadaki olaylar üzerinde değil. Bunu fark ettiğinizde özgürlüğü bulacaksınız. Kaygı bilinmeyenden gelir. Ancak bilinmeyen her zaman korkulacak bir şey değildir. Tam tersine büyümenin başladığı yerdir. Kontrol edebildiklerinize odaklanın, kontrol edemediklerinizi bırakın. Zihninizi eğitin. Korkularınızla yüzleşin. Onları analiz edin, üzerine gidin. Şu ana odaklanın. Geçmiş geçmiştir, gelecek ise belirsizdir. Şimdi yaşayın. Korkularınız size hükmetmek yerine, siz korkularınızı gelişim için bir basamak haline getirirsiniz. Öfke ve kırgınlığın yükü. Ateşi söndürmek. Öfke, yıkıcı bir ateş. İçimizi yakar, ilişkilerimizi mahveder, hatta bedenimizi hasta eder. Öfkenin kökü kontrol edemediğimiz şeylere duyduğumuz tepkidir. Biri size kötü davrandığında öfkelenirsiniz. Haksızlığa uğradığınızda kızarsınız. Ancak öfke hiçbir şeyi çözmez. Yalnızca sizi tüketir. Marcus Aurelius şöyle der: Öfkenin sonuçları sebeplerinden daha zararlıdır. Öfke bizi güçlü hissettirebilir ancak kontrol edilmediğinde bir yük haline gelir. Taşınan her kırgınlık zehir gibi bedenimize işler. Peki bundan nasıl kurtuluruz? Çözüm nedir? Bağışlamayı öğrenin. Affetmek, karşınızdakine bir lütuf değil, kendinize bir armağandır. Tepki vermeden önce düşünün. Öfke anında kendinize sorun. Bu gerçekten önemli mi? Duygularınızı yönetmeyi öğrenin. Öfke geldiğinde onu beslemeyin, sakinleşmeyi seçin. Öfkeniz sizi yönetmek yerine siz duygularınızı yönetirsiniz. Özgürleşir, huzur bulursunuz.
Keder ve umutsuzluğun pençesi. Karşı kıyıya ulaşmak. Keder. Sevdiğimiz birini kaybettiğimizde, hayallerimiz suya düştüğünde, umutlarımız sönmeye başladığında içimizi kaplayan o ağır his. Sizi hiç bırakmayacak gibi görünen, zamanla değil ama doğru bakış açısıyla hafifletilebilen bir duygu. Seneca der ki, kederin ağırlığı hafifletilebilir eğer ona yüklediğiniz anlamı değiştirirseniz. Kederin içinden çıkmak zaman alır ama onun içinde kaybolmak bir seçimdir. Kaybın ardından gelen acıyı kabul etmek gerekir. Ancak hayatı durdurmak yerine ileriye taşımak daha güçlü bir yaklaşımdır. Anıları bir yük olarak değil, güç kaynağı olarak görün. Kaybettikleriniz size hala rehberlik edebilir. Acınızı paylaşın. İnsanlarla konuşmak kederin en büyük ilacıdır. Hareket edin. Keder sizi durdurmaya çalışır. Siz ona inat ilerleyin. Keder bir engel olmaktan çıkar, geçmişinizle barışmanıza ve geleceğe güçlü adımlarla ilerlemenize yardımcı olur. Öz disiplin eksikliğinin bedeli, kaosun faturası. Öz disiplin, en büyük özgürlüğü veren şeydir. Çünkü insan arzularına, alışkanlıklarına ve anlık dürtülerine teslim olduğunda kendi kendinin esiri olur. Epiktetos der ki, kendini yönetemeyen biri hiçbir zaman gerçekten özgür değildir. Düşünün, kaç kez bir hedef koydunuz ve başlamadan pes ettiniz? Kaç kez daha iyisini yapabileceğinizi bildiğiniz halde ertelediniz? İşte öz disiplin eksikliğinin hayatımızdan çaldıkları. Ufak adımlarla başlayın. Kendinize büyük hedefler koymak yerine ulaşılabilir küçük alışkanlıklar belirleyin. Rutin oluşturun. Disiplin zorlama değil alışkanlıktır. Sürekli tekrarlandığında artık düşünmeden yaparsınız. Kendinize karşı dürüst olun. Hedeflerinize ulaşmanızın önündeki engel sizsiniz. Öz disiplin sizi zayıf anlarınıza karşı güçlü kılar. Hayallerinizi gerçeğe dönüştürmenin en büyük sırrı kararlılıkla devam etmektir. Bedenin ihmal edilmesi, ruhun tapınağına saygı. Bedenimiz ruhumuzun evi ve ona iyi bakmadığımızda hayatımızın kalitesini doğrudan etkiler. Sağlıksız bir beden, sağlıksız bir zihin demektir. Seneca, bedeni bir yarış atına benzetir. Atına iyi bakmazsan yarışta kazanamazsın. Bedenine iyi bakmazsan hayatta başarılı olamazsın.
Bedenine saygı göstermeyen, kendi potansiyelini sınırlayan insandır. Çünkü iyi hissetmeyen bir beden, iyi bir yaşam inşa edemez. Beslenmeyi düzeltin. Ne yediğiniz, nasıl hissettiğinizi belirler. Hareket edin. Spor salonuna gitmek zorunda değilsiniz. Ama bedeniniz hareketsiz kaldığında hastalıklara açık hale gelir. Uykuya önem verin. Yetersiz uyku, zihni ve bedeni çökerten en büyük hatalardan biridir. Bedeninizi bir yük olarak değil, bir armağan olarak görün. Ona iyi baktığınızda size çok daha iyi hizmet edecektir. Nankörlük ve minnettarlık eksikliği, tatminsizliğin karanlığı. Hiç düşündünüz mü? Ne zaman elimizdekine şükretmeyi unuttuk? İşte o zaman mutsuz olduk. Modern hayat daha fazlasını istemeye odaklıdır. Her şey daha büyük, daha pahalı, daha gösterişli olmalı. Ancak gerçek mutluluk, sahip olduklarımızın değerini bilmekte yatar. Marcus Aurelius şöyle der: Sahip olduğunuz şeylere minnettar olun. Çünkü şu an sahip olduklarınız, bir zamanlar sahip olmayı hayal ettiklerinizdi. Minnettarlık, zihni yeniden programlayan bir güçtür. Nankörlük ise mutluluğun en büyük hırsızıdır. Günlük minnettarlık pratiği yapın. Sabah veya akşam sahip olduklarınızı düşünerek geçirin. Dikkatinizi eksiklere değil, var olanlara verin. Gözlerinizi açıp bakarsanız, aslında birçok nimete sahip olduğunuzu göreceksiniz. Minnettarlık hissiyle hareket edin. Küçük şeyler için bile teşekkür etmek, zihninizi olumlu yönde değiştirir. Minnettarlık, hayatın değerini fark etmenizi sağlar ve farkına vardığınız şeyler sizi tatmin eder. Çevresel uyumsuzluk, düzen kaosu yener. Çevreniz sizi şekillendirir. Düşünceleriniz, hisleriniz ve sağlığınız içinde bulunduğunuz ortamdan büyük ölçüde etkilenir. Stoacılar doğayla uyum içinde yaşamanın önemini vurgular. Çünkü düzensiz ve kaotik bir ortam, içsel huzuru bozan bir fırtına gibidir. Seneca şöyle der: Düzensiz bir zihin, düzensiz bir ortamda büyür. Çevrenizi düzenleyin, zihniniz de düzelecektir. Gürültülü, kalabalık, karmaşık ve stresli bir çevrede iç huzur bulmak imkansızdır. Düşünceleriniz dağılır, odaklanmanız azalır ve zihinsel yorgunluk hissedersiniz. Yaşadığınız alanı sadeleştirin. Gereksiz eşyalar kaosu besler. Minimalizmi deneyin. Doğayla bağlantı kurun.
Ara sıra şehirden uzaklaşıp doğanın huzurunu soluyun. Zihinsel detoks yapın. Sosyal medya, haberler ve gereksiz bilgilerle zihninizi doldurmayın. Daha huzurlu bir çevre, daha huzurlu bir zihin ve beden yaratır. Amaçsızlık, ruhun çöküşü. Amaç, hayatın yakıtı. Amaçsız bir yaşam savrulmaya mahkumdur. Seneca şöyle der: eğer bir adam hangi limana yelken açtığını bilmiyorsa, hiçbir rüzgar onun için uygun değildir. Amaçsızlık insanı boşluğa sürükler. Hiçbir şeye bağlı hissetmemek, sürekli bir arayış içinde olmak, ancak hiçbir şeyi tamamlayamamak. Bu durum bedeni ve zihni çökertebilir. Küçük ama anlamlı hedefler belirleyin. Kendinizi keşfetmeye başlayın. Bir rutin oluşturun. Boşlukta hissetmemek için günlük hedefler koyun. Başkalarına fayda sağlayacak bir şey yapın. İnsan topluma katkı sağladığında anlam bulur. Amaçsızlık boşluk yaratır. Amaç ise size yön ve tatmin verir. Değişime direnç. Dönüşümün kapısını açmak. Değişim kaçınılmazdır. Ancak birçok insan bilinmeyenden korkarak değişime karşı direnir. Epiktetos der ki, değişimden korkan kendi zincirlerini sever. Fakat gerçek şu ki, hayat sürekli bir değişim içindedir. Ve bu değişimi kabul etmek yerine ona direnmek sadece acıyı arttırır. Değişimi bir tehdit olarak değil, fırsat olarak görün. Zihninizi esnetin. Yeni fikirlere, deneyimlere açık olun. Hayatın akışına güvenin. Bilmediğiniz yollar en güzel yerlere çıkabilir. Değişime direnen büyüyemez. Ama değişimi kucaklayan gelişir. Yolculuğun sonu, başlangıcın kendisi. Şimdiye kadar on temel içsel engeli ele aldık. Arzuların esareti. Daha fazla istemek yerine daha azına ihtiyaç duymak. Korku ve kaygı, korkularımızı yönetmeyi öğrenmek. Öfke ve kırgınlık, affetmenin gücünü kavramak. Keder ve umutsuzluk, acıyı kabullenip ilerlemek. Öz disiplin eksikliği, kendini yönetmenin gerçek özgürlük olduğunu anlamak. Bedenin ihmal edilmesi, sağlıklı bir bedenin sağlıklı bir ruh için şart olduğunu bilmek. Minnettarlık eksikliği, sahip olduklarımızın farkına varmak. Çevresel uyumsuzluk, düzenin içsel huzurla bağlantısını görmek. Amaçsızlık, anlam arayışına yönelmek. Değişime direnç, hayatın akışına uyum sağlamak. Ve şimdi, Buraya kadar geldiyseniz bir şeyler değişmeye başladı demektir. Bilgi ancak uygulandığında gerçeğe dönüşür. Stoacı filozofların öğretilerini hayatınıza katmaya hazır mısınız? Bu yolculuk burada bitmiyor. Çünkü gerçek sağlık sadece hastalıklardan kurtulmak değil, ruhunuzu da güçlendirmektir.